Yarım yarım yapmamamın sebebi yani biz böyle, ben dediğim gibi o büyük ve şekilde ayva yemeyi sevmiyorum ve bunu lezzetli bulmuyorum.
Hı hı.
Bana kibar gelmiyor.
Ama olması gereken odur.
O yüzden böyle dilim dilim biraz da farklı bir yarışmacıyım ya.
Ama olması gerektiği gibidir.
Farklı bir yemekler, farklı bir
Ve neyiniz farklı?
Çok farklısı canım, o ayrı.
her şeyim, enerjim farklı. Ondan sonra yaptığım meslek farklı.
Enerji. Peki. Devam et Can'cığım.
Devam edeyim. Şöyle Zuhal Hanım, ben işte tüm tüm beklerdim. Hatta şöyle bir şey yapardım yerinizde olsam.
Evet.
Kaymağı içine doldurur, cevizle onu harmanlardım. Üstüne balla da böyle bir dekor verirdim.
Şöyle sıkardım ruloyla arası.
İnanılmaz olurdu. Tadı kötü mü? Hayır değil. Vişne rengini bekler miydim?
Afiyet olsun. Önemli olan lezzet zaten.
Evet. Şimdi lezzet güzel ama bugün hiç sorun göremedik. Bir de şeyi sormak istiyorum.
Buyurun.
Karanfil kullandınız mı?
Hayır, kullanmadım.
Neden?
Tarçın kullandım. Ben kendim karanfili sevmedim ve ayva tatlısına karanfili
Şu
Sen bugün kendine göre yapmışsın yemekleri.
yakıştırmadım.
olmazsa olmaz ama şimdi
Tarçın tadı da gelmedi bana.
Yok, ben karanfili ayva tatlısına yakıştırmadığım için kullanmadım.
Peki. Devam etmemiz lazım. Evet Neriman. Ay pardon Feyza. Niye sen Neriman deyip duruyorsun? Feyza pardon.
Şöyle ayva tadı ben alıyorum. Neriman Hanım'ın aksine ben ayva tadı alıyorum.
Ben almadım.
Çünkü vişneli ayva diyorsa ikisini de dengelemek gerekiyor.
Afiyet olsun.
Ama o çanak görüntüsünü beklerdim. İçine sıkılmış böyle bir kaymak, Antep fıstığı, renkli yine bir şey. Yani şu masadaki rengi seviyorsunuz, ahengi çok seviyorsunuz.
Evet.
Yani tabaklarda neden yok İsmail Bey?
Kesinlikle evet. Ya ben biraz böyle dedim ya.
Farklı mı?
Ellerim lezzetli, evet, biraz farklı yapmak istedim, farklı göstermek istedim. Ya
Evet.
Peki.
buraya dedim ya.
Devam etmek durumundayız.
Evet.
Evet Esra.
Can Bey'le Feyza Hanım'a katılıyorum. Çanak görmek isterdik. Fakat rengi şekerli sanırım çok fazla baldan ötürü.
Çok şekerli hem de. Bal. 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 Baldan ötürü.
Tadı da güzel yani ama sunum güzel değil.
Peki.
Bol.
Buyursunlar, açık oylamadayız.
Ben en az 7-8 bekliyorum. Çünkü neden? Yemeklerime uğraştım. Farklı lezzetlendirdim. Farklı sundum. O yüzden 7-8 bekliyorum. Yemeklerim de gayet lezzetliydi. Konuşmak için gelmişler. Enerjime de güveniyorum. Enerjimi verdim. Enerjimi kattım. Enerji.
Evet, bol enerjili geçen bir günden sonra bakalım puanlar nasıl olacak? İsmail'e gelsin puanlar diyeceğiz. Masasında eksik yoktu. Enerji gönderiyor şu an. Menüsü de tamdı. Onun için 3 ila 10 arasında bir puan vereceksiniz. Anladın mı Can? Dün söylüyordun 3 artı diye mi? Evet, 3 puandan başlayacaksınız. Buyursunlar. Sizler yazmaya başlayın. Ben de menüsünü hatırlatayım.
Enerji.
Evet, açılış yemeği kremalı ıspanak çorbasıydı. Kedi batmaz vardı ara yemek olarak. Bolu'dan bir lezzet tattırdı bize. Ana yemek olarak sebzeli köfte kebabı vardı. Sebzeli bulgur pilavı vardı. Mevsim salatası vardı. En sonunda da ballı kaymaklı bir ayva tatlısı yedik. Evet, herkes yazdı sanırım. Yine sorayım. Değiştirmek isteyen var mı aramızda? Tereddütü olan, emin olmayan. Herkes emin mi verdiği puanda? Pekala. O zaman ben de sana döneyim İsmail. Kaç puan bekliyorsun?
En az 7-8 bekliyorum. Çünkü masada emek vardı, sunum vardı, lezzet vardı. En az 7 ya da 8 bekliyorum Zuhal Hanım.
En az.
Evet.
Tamam.
O zaman bir hayli enerji ihtiyacın olacak.
Enerji.
Gelsin bakalım 7-8'ler diyoruz ve Can'ın puanıyla başlayacağız açık oylamaya.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Evet Can, aç ve söyle lütfen puanını.
5.
Neden 5 Can Bey?
Neden diye bence sormayın. Ben yine baştan anlatayım.
Tabii.
Şöyle, enerjiniz mükemmel, ev sahipliğiniz mükemmel, kişiliğiniz harika.
Evet.
Keşke yemekler çok daha güzel olsaydı ve ben gönülden size gerçekten o 8 puanı verseydim.
Kesinlikle yemekler çok güzeldi.
Tamam, şu devam edeyim. Şimdi çok güzel değildi. Şimdi çorba olmamıştı.
Güzeldi. Tatlım güzeldi.
Ana yemeğinizde müsaadenizle ben aktarayım. Ana yemeğinizde köfteniz olmuştu. 1 puan oraya verdim. Tatlınızın lezzeti gerçekten iyiydi. Evet, sunum olarak istediğimiz sunum yoktu ama o tatlıyı öyle yapabilmek her baba yiğidin harcı değil.
Bir puan var aramızda ya. Siz gerçekten yani siz o menüyle benim menümü aynı mı kıyaslıyorsunuz?
1 puan fark var, evet. Evet, 1 puan fark var. Aynı 1 puan fark var işte.
Ha, bir puan benden fazla.
Evet, 1 puan.
0 puan hakkımız yok ya zaten.
Yazıklar olsun, bir şey demiyorum.
Niçin?
Kendinizi izlediğinizde gerçekten...
Niçin? Hayır, ben bunu kabul etmiyorum.
Ha, hayır, hayır, hayır.
Abarttınız yani şu anda. Size 3 verip buraya 7 vermedim ki.
Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum. Yani İsmail Bey ile benim menümün arasında bir puan fark gördünüz.
Neyi kabul etmiyorsunuz?
Bence çok daha lezzetliydi. 5 puan az geldi.
Çok daha lezzetliydi.
Evet, kesinlikle öyle.
O size göre İsmail Bey enerji enerji deyip lezzet katılmıyor maalesef.
Evet, bana göre. Ne demem bekliyordunuz?
Hayır, ben yani şu an gerçekten çok
Sizden de bir şeyler görelim Neriman Hanım.
Şimdi
sinirliyim yani.
Altını doldurun söylediğiniz şeyleri.
benim puan adaletim bu şekilde Zuhal Hanım.
Hayır, ben kabul etmiyorum.
Müsaadenizle ana yemeğe 2 puan ve diğer yemekler 1 puan olarak değerlendiririm. Ekstra beğendiğim bir tatlı olursa direkt 2 puan olarak değerlendiririm. Kimse benim adaletime itiraz etmesin. Sizin de güzel olanları paylaştım ve ona göre puan verdim.
Bence adalet konusunda bir daha kendi terazinizi ölçün.
Yok, hiç ölçecek bir durum yok.
Vallahi öyle. Kelimeyi duymaktan çok sıkıldım artık.
Yok, hayır.
Siz niye sıkılıyorsunuz?
Bu lafı
Ben şu an Can Bey'le konuşuyorum.
Kulağımın dibinde niye çok? Dün İsmail Bey'di kulağımın dibinde.
Lütfen. Lütfen.
Bugün niye hep siz kulağımda yırtılacak ya?
Hayır, lütfen siz müdahale etmeyin. Ben şu an aramızda bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Peki, sakin olalım.
Adalet.
kaç puan fark olmalıydı? Tamam, soruyorum size.
Hayır, ben 7-8 zaten hak ediyordum. 6 puan verip İsmail Bey'e 5 puan veriyorsunuz.
Evet.
Gerçekten var ya, adaletinizi teraziye koyup tartın.
Merak ediyorum kaç puan verdiniz.
Peki.
Çok merak ediyorum.
Yazık.
Evet.
10 puan verdim.
Bakalım Feyza'dan kaç puan gelecek İsmail'e? Evet, görelim Feyza puanını ve duyalım tabii.
Çok üzülerek söylüyorum ki 4 puan.
Ay Feyza Hanım, gerçekten adalet, adalet, adalet dediniz. Kesinlikle uğramamış bile.
Ben asla adalet demedim bu arada.
Kesinlikle asla uğramamış. Adaletin ağası bile sizde yok.
Yok, anlatayım isterseniz.
Yemeklerin hepsini yediniz. Ispanak çorbam gayet ıspanak çorbam kıvamı, rengi ıspanak çorbasıydı tam.
Hepsini. Aa, yediklerime mi göz diktiniz? Hepsini yedim mi oluyor? Ben yedim mi İsmail Bey?
Onlar kedi batmaz, sizin için kedi batmaz yaptım. O kadar yapımı zor ki.
Sakin olur musunuz?
Çok üzüldüm, yazık ya.
Hı hı.
Zor derken.
Bitti mi?
Evet, zordu.
Bitti mi söyledikleriniz?
Bir verseydiniz keşke. Bu puanı kabul etmiyorum.
Zaten 1 verdi.
Zaten bir var.
Bitti mi?
1 verdi.
2-1 verme hakkı yok.
Onu bile vermeseydiniz. Keşke sıfır yazsaydınız. Hiç yemeğimi yemeseydiniz bu kadar zoruma gitmezdi ya Feyza Hanım.
Çok tatlısınız. Ya çok tatlısınız. İnanın yani şöyle söyleyeyim İsmail Bey, gerçekten
Keşke hiçbir şey yemeseydiniz. Hiç yorumda da bulunmazdınız. Kesinlikle yani size hiç yakışmadı. O tavrınıza, o duruşunuza, o puan gerçekten hiç yakışmadı.
çok tatlısınız. Yani enerjiniz yine harika.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ama lezzet, sunum Keşke bunları bu tabaklarda görebilseydik. İnanın enerjinize 10 puan vermek.
İnan farklı sunum yaptım size, farklı lezzetler yaptım.
Farklı sunum, bir saniye. Az önce dediniz ki hepsini yediniz.
Evet.
Ben mesela ne yedim? Bana bir söyler misin?
Mesela ıspanak çorbanızı yediniz.
Bir iki kaşık çorba.
Yediniz sonuçta. Yok yok.
Tatlınız beğenemedim. Çok bal, yani balın hepsini bana dökmüştünüz neredeyse.
Gerçekten ayva tatlım için bunu asla kabul etmiyorum. Çünkü neden biliyor musun?
Ama ben ayvayı yiyemedim.
Yumuşaklığı, gerçekten o pişmesi, o lezzeti, o sunumu güzeldi.
Haklı olabilirsiniz. Ama dinlemiyorsunuz ki.
Peki devam etmek durumundayız. Bakalım yeni puan Neriman'dan geliyor İsmail'e. Evet Neriman, sen de paylaş lütfen puanını.
Neriman Hanım.
4 puan veriyorum size bu arada.
Kapatabilirsin.
Kesinlikle günüme oynamıyorum.
Gerçekten Neriman Hanım. Gününüzü oynadınız.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle katılmıyorum. Bir susarsanız söyleyeyim size. Zaten gerçekten ben bu yarışmaya katıldığım zaman da dedim ki kesinlikle yemek olmuşsa hani bu yarışma sadece hayatımız bu yarışmadan ibaret değil.
O yüzden 4 verdiniz.
Sizin yemekleriniz gerçekten hiç lezzetli değildi. Yani ben ne çorbanızı beğendim ne ana yemeğinizi.
Aa, aa, tatlım.
Tatlınıza bir puan verdim o kadar.
Ana yemeğim.
Ana yemeğinizi hiç beğenemedim.
O köftem çok lezzetliydi bir kere.
Ben beğenmedim.
O kadar lezzetliydi ki köftem
Gerçekten lezzetliydi.
Yok.
bence kesinlikle
Lezzetliydi köfte.
Peki.
Ben 4 puan.
bu puanı asla kabul etmiyorum.
Hayır.
Peki son puan Esra'dan gelecek.
Ben ona bakarsanız ben de hiç hak etmedim puanlarımı.
Ben size 6 puan verdim Neriman Hanım.
Sizin ara sıcağınız bir çeşitti, benim ara sıcağım 3 çeşitti.
O kadar emeğinize saygı duyup 6 puan verdim.
Bu olmamıştı ama.
Lütfen.
6 puan olmamıştı ama. Evet.
Peki. Son puan gelecek Esra'dan.
Size göre.
Evet Esra, sen de paylaş lütfen puanını.
Tabii. 4 puan verdim.
Anlaşıp gelmişler ya. Kesin bunlar anlaşıp gelmişler.
Kesinlikle sözleşme imzaladık.
Kesinlikle sözleşme yapmışsınız.
Tabii sözleşme yaptık.
Kapatabilirsin.
Gününüzü oynuyorsunuz.
Böyle bir tepki vereceğinizi düşündüm.
Kesinlikle Esra Hanım. Evet.
Ben puanımı. Daha sonra
Kesinlikle gününüzü oynuyorsunuz Esra Hanım.
Feyza Hanım'ın puanını gördüm. Bu yorumu yapacağınızı tahmin edebildim.
Çok ezber yorumlar yapmayın.
Sadece ben tatlıya verdim, kusura bakmayın.
Yo, ezber yorumlar değil, masada görünenleri konuşuyoruz.
Peki. Peki. Şimdiden başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Zuhal Hanım.
Hadi bakalım. İyi akşamlar efendim.